Bu olay 2014 yılında İç Anadolu'nun küçük bir köyünde yaşandı. O günden sonra köyde kimse güneş battıktan sonra o dere kenarına yaklaşmadı. Ali, 23 yaşında genç bir çobandı. Her sabah erkenden koyunlarını otlatır, akşam olmadan dönerdi. Fakat o gün sürüsünden biri kaybolmuştu. Güneş batarken elinde fenerle dereye doğru indi. Suların sesi arasında bir uğultu duydu. Sanki birileri dua okuyordu ama ses yankılanmıyordu. Doğrudan kulağının dibindeydi. Ali geri dönmek istedi. Fakat ayakları hareket etmiyordu. Gözlerini çevirdiğinde derenin ortasında bir kadın gördü. Üzerinde beyaz bir elbise, saçları suya karışmıştı. Kadın bir anda başını kaldırıp gözlerinin içine baktı. Gözleri simsiyah, ifadesizdi. Ardından boğuk bir sesle tek kelime söyledi. "Neden geri döndün?" Ali çığlık atarak köye koştu. O gece kimse onun ne söylediğini anlayamadı. Sabah olduğunda ise dere boyunca koyunların cesetleri bulundu. Hepsinin gözleri yerinden çıkarılmıştı. Ali o günden sonra bir daha konuşmadı. Hala köyde yaşıyor ama her gece aynı yere bakıyor. Dereye. Köylüler o kadının yıllar önce orada boğulan bir genç kızın ruhu olduğuna inanıyor. Geceleri dereye yaklaşırsan bazen fısıltısını duyarsın. "Neden geri döndün?"